Bir zamanlar dünyanın en kuzeyinde, karla kaplı dağların arasında büyülü bir buz krallığı vardı. Bu krallığın içinde eski ve bilge buzullar binlerce yıldır birbirleriyle dostluk kurarak yaşamaktaydılar. Onlar yalnızca buzdan değil, aynı zamanda konuşan, sırları saklayan ve hayal gücünü besleyen dev dostlardı. Krallığın en küçük buzulunun adı Maviş'ti. Maviş, diğer buzullar kadar büyük olmasa da merak dolu bir kalbe sahipti. Geceleri kutup ışıkları gökyüzünde dans ederken Maviş her zaman sorular sorardı. Gökyüzündeki ışıklar neden bizimle oyun oynuyor? Eğer erirsek nereye gideriz? Bir gün Maviş'in merak dolu sesini duyan yaşlı buzul Akbuz gülümseyerek yanıtladı. Biz eridiğimizde kaybolmayız, suya dönüşürüz. Irmak olur, denizlere karışırız. Sonra yeniden gökyüzüne buhar olur, bulut olur, yağmur oluruz. Bizim yolculuğumuz hiç bitmez tatlı Maviş. Maviş şaşkınlıkla parıldayarak sordu. Yani bir gün gökyüzüne çıkabilir miyim? Tam o anda kuzey rüzgarı nazikçe uğuldayarak geldi ve fısıldadı. Buzullar yalnızca donmuş su değil, dünyanın kalbinde saklı hatıralardır. Sen de zamanla kendi büyülü yolculuğunu yapacaksın. Maviş o gece gökyüzüne baktığında kutup ışıkları daha da parlak görünüyordu. Sanki ona göz kırpıyorlardı. Umut dolu bir ışıkla parıldayarak içinden bir söz verdi. Ben eridiğimde de bir parçam hep burayı hatırlayacak. Çünkü buzullar sadece soğuk değil, aynı zamanda dünyanın hafızasıdır. Ve o günden sonra Maviş her damlasının bir yolculuğa çıkacağını bilerek daha da cesur ve neşeli oldu. Her gece gökyüzündeki ışıkların dansını izleyerek kendi hikayesinin bir parçası olmanın mutluluğuyla doldu. Ve böylece Büyülü Buz Krallığı'nda Maviş'in maceraları efsanelerle dolu bir masala dönüştü.